Küçük kızının önünde eşini diri diri yaktı. Diyarbakır'da yaşanan dehşet verici cinayetin detayları belli oldu. Meydana gelen olayda Can Yılmaz, tartıştığı eşini küçük kızının gözü önünde benzin dökerek diri diri yakmıştı. Dehşete düşüren cinayetle ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Üç çocuk annesi Güllü Yılmaz'la iş yeri servis aracının ön koltuğuna oturduğu için tartıştıkları ve bunun üzerine kıskançlık krizine giren cani kocanın eşinin üzerine benzin döktüğü ortaya çıktı. Çiftin 12 yaşındaki kızları Dilek Yılmaz mağdur tanık olarak verdiği ifadede babasının annesini yumrukladığını ve daha sonra kendisinin ve annesinin üzerine benzin döktüğünü belirtti. Annesinin çakmağı almaya çalıştığı sırada babasının yaktığını söyleyen küçük kız, "Babam çakmağı ateşleyince annem alev topuna döndü. Benim de kolum yandı" ifadelerini kullandı. Güllü Yılmaz'ın olaydan kısa süre önce gördüğü şiddete dayanamayıp kadın sığınma evine yerleştiği, ancak Can Yılmaz'ın eşini ikna ederek eve dönmesini sağladığı ortaya çıktı. Can Yılmaz hakkında eşe karşı canavarca hisle öldürmekten ağırlaştırılmış müebbet, çocuğu öldürmeye teşebbüs etmek suçundan da 25 yıla kadar hapis cezası isteniyor.